Kazakistan Müslümanları Dini İdaresi İsrail-Filistin çatışmasında taraflara akan kanın derhal durdurulması çağrısı yaptı. Açıklamada Filistin halkının uluslararası anlaşma ve kararlarda yer alan tarihi haklarını desteklediğimizi beyan ederiz ifadesi kullanıldı. Astana'ya gideceğiz. Şimdi muhabir arkadaşımız Güzel Zaytova'dan alacağız ayrıntıları.
Evet, Kazakistan Müslümanlar Dini İdaresi İsrail-Filistin çatışmasına ilişkin açıklamada bulundu. Açıklamada Kazakistan Müslümanlar Dini İdaresi'nin Filistin'de akan kandan dolayı derin kaygı duydukları ve uzun yıllardır devam eden sorunun karşılıklı diyalog yoluyla barışçıl bir şekilde çözülmesini temenni ettikleri belirtildi. Ayrıca açıklamada insanlığı birliğe ve iyiliğe çağıran peygamberlerin izlerinin kaldığı kutsal yerin bugün savaş alanına dönüşmesi, başta çocuklar olmak üzere, çocuklar ve siviller olmak üzere binlerce masum insanın mağdur edilmesi hepimizi derinden yaralamakta ve ağır yaralanan ve korku içinde yaşayan herkese acil şifalar diliyoruz ifadesine yer verildi. Barış anlaşmasına varılması ve akan kanın derhal durdurulması çağrısını yapan Kazakistan Müslümanlar Dini İdaresi, Filistin halkının uluslararası anlaşma ve kararlarda yer alan tarihi haklarını desteklediğini beyan etti. Öte yandan Kazakistan ve Çin arasında vizesiz rejim uygulanacak. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı varılan anlaşma kapsamında iki ülke vatandaşlarının 30 gün boyunca vizesiz kalabileceklerini açıkladı. İki ülke arasındaki vizesiz rejim anlaşması Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in Çin'e yaptığı resmi ziyaret sırasında imzalanmıştı ve söz konusu anlaşma 10 Kasım'da yürürlüğe girecek. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı anlaşmanın temel amacının Kazakistanlıların yurt dışı gezilerindeki hareketliliğini arttırmak, uygun bir yatırım ortamı sürdürmek ve ülkenin turizm potansiyelini arttırmak olduğunu açıkladı. Dediğim gibi 10 Kasım'dan itibaren iki ülke arasında vizesiz rejim uygulanmaya başlayacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova'dan aldık bilgileri sevgili seyirciler.